Çıkacak.
Pazar buram buram çilek kokuyordu. O kokuya dayanamayan tüketiciler de soluğu çilek tezgahlarının başında aldı. Ama durum farklıydı. Bazı uyanık pazarcılar kokusuz çileklere çilek spreyi sıkıp organik diye tezgaha koymuştu. Oyunu zabıta ekipleri bozdu.
Buram buram kokuyor, iştah kabartıyor. Tezgahın yanından geçenin ağzı sulanıyor. Nedeni çilekler değil, uyanık pazarcıların sprey hilesi. Karşıyaka Belediyesi zabıta ekipleri şikayetlerin ardı arkası kesilmeyince operasyon başlattı. Gelen ihbarlarda pazardan alınan çileklerin ne tatları vardı ne de pazar tezgahından gelen kokuları. Ekipler çilek tezgahlarını koklaya koklaya gezdi. Çilekleri tattı. Çok öteden kokusu gelen sözde organik dağ çilekleri adeta samandı. Çok geçmeden de uyanık pazarcıların oyunları ortaya çıktı. Çilekleri satmak için üzerine kimyasallar sıkıyorlardı. Çileklerin üstüne çilek kokulu sprey sıkıp ilgiyi kendi tezgahlarına çekiyorlardı. Sprey sıkılarak kimyasal bulaştırılan 200 kilo çileğe el kondu. Sofraya gelmeden imha edildi. Pazarcılara ceza kesildi. Ekipler çileğin kokusunu aldırmayın, tadına bakmadan sepete atmayın diye tüketicileri uyardı. Ve çilekleri iyice yıkayın çağrısı yaptı.
Komşuları engel.